Hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda Clash of Clans 5. bölümüyleyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Clash of Clans'a girelim. Bakalım arkadaşlar bölüm 5'te ne yapacağız arkadaşlar. En son köy binamızı 4 yapmıştık zaten arkadaşlar. Belki köy binanın durmasına, belki köy binanın bitmesine bir saat vardır. Şurada durayım da arkadaşlar, yüzüm gözüksün. Arkadaşlar o zaman arkadaşlar bana köy binası yükseltmiştik ama bir saat kalmış, dediğim doğru çıktı. Birbirimize saldırmış, savunmamız kazanmış arkadaşlar. Bir klan vardı, ben ona geleyim. Neden ya? Bu Mirsat'ın kanalı. İşte Mirsat'ın. Allah Allah. Neyse bir klana gidelim. Ya biz bir klanı boş verelim arkadaşlar. Bir savaş yapalım. Bu savaşta biz kazanalım da. Tamamdır. Şimdi ne basalım? Çükles basamıyoruz. Top basamıyoruz. Dörde de basamıyoruz. Üçe de basamıyoruz arkadaşlar. Bir şey kaldırsak çıkar mı ki? Çıkıyor. Adana merkez. Patlıyor herkes. 5 tane çıkmış arkadaşlar. La ben niye duvar yükselteyim? 4. Şimdi burayı bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir tane taşımız var.
Arkadaşlar Mirsat'la artık bir kanalımız daha var. Hep kulaklıkla video çekeceğiz. Clash of Clans, Hunger Games falan çekeceğiz arkadaşlar. O kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten benim kanalımdan aboneliklere bakın. Orada zaten Minecraft Dünyası diye bir kanal çıkıyor. Çünkü arama motoruna yazarsanız arkadaşlar çıkmaz. Çünkü hiç videomuz yok. Şu an bir tanıtım videosu yaptım ben. O yüzden arkadaşlar ona abone olmayı unutmayın. Şunu bir yükseltelim. Ya bir git ya. Var şu 500'lüyü de yükseltelim. Ah, ne kadar çıktı? 2 ya. 2 yes. Yes I do. Goblinlere saldıralım diye düşünüyorum arkadaşlar. 3 tane top var lan. Alabilir, alırız ya. Alırız da saldıralım mı diyorum. Belki oraya saldırıp daha çok ganimet alabiliriz. Sadece biz ganimet alacağız zaten arkadaşlar. Saldırsak mı? Saldırak ya. Şunlar çok güzel ha. Dükkanda da olsa köylü şeyleri. Eskiden vardı diye hatırlıyorum sanki. Aldık, her türlü aldık.
Aldık aldık. Evet arkadaşlar, paramız 2000. Ne basabiliriz? Altın deposunu 3 yaparım. Aa, arkadaşlar altın deposunu 3 yapmıştık. Ben onu paylaşmamıştım. Başlıkta yazmaya yer yetmedi. İlla biz arkadaşlar taş gerekiyor. Ve biz taş... Oha lan 2000 vermem ben buna. Şunu kaldır. İki taş. Oha. 20.000. Bana göre çok para. Bir binimiz kalıyor. Ve o binimize şunu kaldıralım. Olmazsa belki bir şey de yükseltebiliriz. Ne olur çıksın. Bak oğlum bak 1000 lira verdim. Al işte ya. 500. Vermem lan 500. 4'e mi bassak? Ya bir git abi. Basabiliyoruz ha. Ne yükselteceğiz ya biz? Arkadaşlar biz bari altın madeni yükseltelim. Çünkü yükseltecek bir şey yok. Şu topu yükseltirdik. Para yetmiyor. Evet yetmiyor. Her neyse bugün de böyle nasipmiş. Evet arkadaşlar, gelecek Clash of Clans bölümümüzde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.